Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, ilçenin, <laughs> ilçenin sosyal ve ekonomik anlamda kalkınmasını sağlamak üzere bazı projeler geliştirmeyi düşündüklerini
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim. Ben dünyayı, yalnız Türkiye'de görevli değilim. yüz seksen dört devlete görevliyim. Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim.
Ben de sana yedirecek beş kuruş para yok, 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 yok.
Merhaba.
Merhaba beyefendi.
İsim ne?
Berkay.
Berkay. Nerelisin Ber- Berkay?
Rizeliyim.
Rize'nin neresinden?
Çayeli.
Çayeli. Çayeli'yi bize anlat bakalım. Çayeli nasıl bir yerdir?
Kastamonu.
He?
Kastamonu.
Hocam çikolata yersek orucumuz bozulur mu?
Bozulur.
Bisküvit?
Bozulur.
Karpuz?
Sen ne yersen bozulur. Bir tek dayak yersen bozulmaz. Peki.